FETÖ'cülerin tedbir dedikleri şey nedir?
Fetullahçı Terör Örgütü'nde tedbir iki manaya geliyor. Birincisi, kendilerini gizlemek için işledikleri her türlü günahı örtbas ettikleri bir kamuflaj. Tedbir bahanesiyle kopya çekebiliyorlar, tedbir bahanesiyle alkol içebiliyorlar, tedbir bahanesiyle namazlarını ima ile kılabiliyorlar, taşla soğulmasına rağmen teyemmüm aldıklarını iddia edebiliyorlar. Tedbir bunlara her türlü hareket serbestisi sağlayan bir mekanizma haline geliyor. İkinci olarak tedbir, FETÖ'nün işlediği cinayetlerde ve kumpaslarda o olayın üstünü kapatmak için FETÖ'cülerin olaya dahil olması. Turgut Özal suikastinde, Turgut Özal suikastinin en fazla dillendiren kanallar FETÖ'cülerdi. Ama biz 1993 yılında Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ne Turgut Özal getirildiğinde onun bedenine kimyasal enjekte eden kişinin FETÖ'cü olduğunu, hatta 1986 yılında Fethullah Gülen'le beraber yakalandığını biliyoruz, Mustafa Sarsılmaz. Şu an Amerika'da firari. KPSS soruşturmasında ilk KPSS'de kopya iddiaları dile getirildiğinde olayı soruşturan Cumhuriyet Başsavcısı şu an FETÖ'cü ve hakkında 30 küsür yılla yargılanması yapılıyor. Aynı şekilde Aselsan cinayetlerinde FETÖ'cüler meseleyi ilk Aselsan mühendislerinin araba alım satımıyla öldürüldüğünü iddia edip dosyaları kapattılar. Buna benzer çok olay var. İsmail Ağa cinayetlerini FETÖ'cü savcıların örtbas etmesi, emniyet içerisindeki eski işkence iddialarını FETÖ'cü savcıların örtbas etmesi gibi çok sayıda mesele var. Tedbir, FETÖ'cülerin işledikleri kumpasları her türlü örtbas etmelerini sağlıyor ve kendi adamlarını yerleştirerek adli tıba, emniyete, savcılara bunun üstünü kapatıyorlar. Bunun adı tedbir. Bunun ne kadar İslami olup olmadığı da ayrı bir tartışma konusu. Çok da İslami olmadığı ortada ama bunu İlahi Kelimetullah davası için yaptıklarını iddia ediyorlar. Ve olayın en sapkın tarafı da bu. Günaha İslami bir kılıf uyduruyorlar.